Çalışalım. Yani üniversitelerimizin şeyi hazırlığı çok önemli. Gençlerin bu konudaki ilgisini somut bir alana çevirmek lazım. Yani rekabette Türkiye'de olabilmeli. Bu konuda ciddi adımlar var. E, meclis gündemine de geldiği için ben onu e, önemsiyorum. Uçtan uca müşteri deneyimi konusunda bir çalışma geldi. Genel kurulda kabul edilir, görüşülür, kabul edilir ve resmi gazetede yayınlanırsa insanların bu sosyal medya deneyimlerini, internet kullanımlarını da çağın şartlarına uyduracak bir düzenleme. Onu siz de biliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Ee, bir kısa ara verelim e, isterseniz.
Son bir şey söyleyeyim, çok özür diliyorum. Burada yasakçı tutum, İran örneğini gördük. Yasakçı tutum sonuç vermez. Tam tersine Fransa ve Almanya örneğinde olduğu gibi burayı, bu alanı bir yönetişim alanı olarak görüp düzenleyici, birlikte hareket edici ve e, kendi alternatiflerini oluşturucu bir e, tutum içerisinde olmak gerekiyor.
E, çok önemsedim bu söylediğinizi. Yani bütün bu anlattıklarımızın aslında bir özeti de oldu. Türkiye'nin amacının yasaklayıcı bir yönelime gitmek olmadığını söylüyorsunuz. Çünkü dinleyen bazı insanlar acaba bütün bunların sonunda yani bu sözü edilen sosyal medya platformları kapatılır mı, sınırlanır mı, erişim engellenebilir mi gibi bir düşünceye kapılmış olabilirler.
Koruyan, denetleyen, düzenleyen. Hayır, hayır, hayır.
Sayın Mahir Ünal böyle bir şeyin olmayacağını ifade ediyor.
Asla.
Tam tersine özgürlükçü bir yaklaşımla bir doğru hukuki düzenleme çağrısı yapıyorsunuz benim anladığım kadarıyla.
Ben burada şunu söylüyorum. Bizim vatandaşlarımız, bu sosyal ağların kullanıcıları, biz kendi vatandaşlarımızın tıpkı Fransa ve Almanya'nın yaptığı gibi bu sosyal ağlarda e, özel hayatlarının, kişisel verilerinin, temel hak ve özgürlüklerinin korunması gerektiğini söylüyoruz.